Merhaba gençler, ben Göksel Hoca. Kümeler konusunun yeni nesil soru çözümlerine başlıyorum. Aşağıdaki tabloda kalem markalarının hangi uç büyüklüğünde kalem ürettikleri verilmiştir. Bu tabloya bakıldığında 0,5 uç üreten kalem markalarının kümesini K, 0,7 uç üreten kalem markalarının kümesini L, 0,9 üreten kalem markalarının kümesi M olmak üzere buna göre K kesişim L, K fark L kesişim M kümesinin elemanı nedir? Yani hangileridir demiş. Şimdi 0,5 üretenlere baktığımızda hemen 0,5'i şöyle yuvarlak içine aldık. 0,7 üretenleri de aynı yuvarlak içine aldık. 0,9 üretenleri de yine aynı yuvarlak içine aldık. Şimdi bana bunu K, bunu L, bunu da M demiş. K'dan L'den farkı. Şimdi K'da olup L'de olmayanlar. K'da olup L'de olmayanlar hangileridir bakın? Versatil ile Umix'tir. Bakın K'da olup L'de olmayanlar Versatil ile Umix'tir. Tamam, bunları vermiş. Şimdi M ile kesiştiriyorum bunları. M ile kesiştirdiğimde bakın Versatil kesinlikle var. Versatil. Ve bunun da diğeri olmadığı için cevabımız sadece Versatil olarak bulunur diyor. İkinci örnekle devam ediyorum. Aşağıdaki kutular içerisinde büyüklükleri özdeş mavi ya da turuncu renkli numaralandırılmış kareler verilmiştir. Birinci kutuda bulunan karelerin kümesi K. O zaman buraya K dedik. İkinci kutuda bulunan karelerin kümesi L. Burada L. Üçüncüdekilerin de M'ymiş. Buna göre K kesişim M demiş. Ve L fark M kümelerinin eleman sayılarıymış. K kesişim M ve L fark M. Şimdi K kesişim M ise K ve M'de ortak olanlar, mesela bir sarılar ortak. O zaman bir sarı olabilir. Bir sarı. 2 sarı yok. 3 sarı yok. 4 maviler ortak. 4 mavi. 5 sarılar ortak. 5 sarı. 6 maviler ortak. 6 mavi. O zaman bunun eleman sayısı 1, 2, 3, 4 olarak bulunmuş oldu. L'de bulunup M'de bulunmayanlar 1 mavi olabilir. 2 mavi aynı, 3 mavi aynı, 4 mavi aynı, 5 sarı aynı. 6 sarı yok. 6 sarı L'de bulunup M'de bulunmayan ve 7 sarı da aynı. O zaman bunun da eleman sayısı 2 olarak bulunur diyoruz.
Üçüncü örnekte devam ediyorum. Göksel alfabemizdeki her bir harfi birer doğal sayı ile eşleştirerek bir şifreleme sistemi oluşturuyor. Aşağıda Göksel'in bazı kelimeler ile bu kelimelerde bulunan harflere karşılık gelen sayıların oluşturduğu kümeler karşılıklı olarak eşleştirilmiştir. R 567, Azer 6789, Elis 5694. Buna göre Erez kelimesine karşılık gelen rakamların oluşturduğu küme nedir? Şimdi baktığımızda bütün harfleri yazalım. R, E, L, R ve Z ve I olarak yazdım hepsini. Şimdi soruya ilk baktığımda üçünde de E harfinin olduğunu görüyorum. Ve üçünde de aynı olan sayının sadece burada 6 olduğunu görüyorum. Dikkat edersek. Üçünde de sadece 6 var. O zaman direkt otomatikman 6'yı bulmuş oluyoruz. E olarak. Bunu fazla yazmışız. Şimdi E'yi 6 bulduktan sonra demek ki R ve L sayılarının 5 ve 7'den biri olması gerekiyor. O zaman şu ikisine baktığımızda dikkat edersek R'nin ikisinde de olduğunun ve ikisinde de 6 ve 7'nin beraber olduğunu, o halde doğal olarak E sayısı 6 olduğuna göre R'nin de 7 olduğunu görüyoruz. R 7 olduğuna göre 5 L'ye kalıyor. L 5. Burada bakarsak şimdi şu ikisine baktığımızda aynı olan harfin Z olduğunu görüyorum. Şimdi aynı olan harf Z. Bu arada bir de burada A harfi var. Bakın. Şuraya da A harfini yazmamız lazım. E'nin burada 6 olduğunu biliyorum. Şu E gitti. R'nin de zaten 7 olduğunu biliyorum. Bu da gitti. Yani R, E gitti zaten. A ve Z kaldı zaten buraya. A ve Z'nin de 8 ve 9. Burada o zaman ikisinde de aynı olan harf Z idi. O zaman Z de 9 çıktı. Z 9 çıktığına göre bakın Erez demişti. E, R, E ve Z. Yani cevabımız bulunmuş oldu aslında. 6, 7, E, R, Z, 9. Kümenin elemanları bulunmuş olur diyoruz. Dördüncü örnekle devam ediyorum. Emel aşağıda 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sayılar arasında bazı eşleşmeler yapmıştır. Daha sonra Emel bu eşleşmelere göre en çok 3 sayı ile eşleşen sayıların kümesini A, en az 2 sayı ile eşleşen sayıların kümesini B olarak belirliyor. Buna göre A fark B kümesinin eleman sayısı kaçtır demiş.
Şimdi en çok 3 sayı ile eşleşen sayıların kümesi. En çok 3 sayı. O zaman biz bir sayı ile başlayabiliriz. En çok 3 sayı dediğine göre. 5 en çok 3 sayıyı sağlar. Çünkü bir tane. 4 yine aynı sağlar. 6'nın 1, 2, 3 eşleşmesi var. 6 olur. 3'ün de keza aynı. 3 oldu. 1 de aynı. 2 de aynı. Yani aslında bütün sayıların hepsi oldu bakın. En az 2 sayı ile eşleşen dediği için en az 2 sayı ile eşleşen. Şimdi 5'i alamam. O zaman 4'ü alabilirim. 6'yı alabilirim. 3 tane eşleşmesi var çünkü. 3'ü alabilirim. 2'yi alabilirim. Ve 1'i alabilirim. Yani 5 dışında hepsini alabiliyorum. Buna göre A fark B'nin eleman sayısı doğal olarak 5 çıkmış oluyor yani. Sadece 5 olduğu için bir tane diyoruz. Yani 5'i bulup 5'i işaretlemiyoruz. 5. örneğe bakıyorum. Emel yukarıda verilen harf tablosunu aşağıdaki kurallara göre boyuyor. Birinci satırda 6 kutucuğu mor renk ile, ikinci satırda 7 kutucuğu kırmızı renk ile. Bu arada 3, 6, 10 tane kutucuk var yukarıda. Üçüncü satırda 7 kutucuğu gri renk ile boyuyor. Emel daha sonra mor renk ile boyadığı kutucukların içindeki harflerin kümesini M, kırmızı renk ile boyadığı harflerin kutusunu K, gri renk ile boyadığı kutucukların içindeki harflerin kümesini G olarak belirliyor. Buna göre M kesişim K kesişim G kümesinin eleman sayısı en az kaçtır diyor. Yani burada aslında bana üçünün de kesişiminin en azını sormuş. Birinci satırda 6 kutucuğu mor ile boyadığımızda, yani burada aslında bize bakın şunu söylüyor. Üçünü de boyadığımda aslında boyamayacağım şekilde ayarlamam gerekiyor. Şimdi birinci de 6 tane boyamam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkincide 7 tane boyamam gerekiyorsa şuradan başlamam lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üçüncüde de yine 7 taneyi boyayacaksam bakın üçünü de boyamamam. Çünkü buna üçünün de kesişimi diyor. O zaman şuradan başlıyorum tekrar bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bana üçünün de beraber demiş. Yani bu aslında kafa karıştırıcı bir şekilde yazmış soruda. Üçünü de boyadığım şurası var. Dikkat edersek. Burası var. Ve burası var. Üçünü de boyadım. Başka yok. O halde cevabımız 3 olarak bulunur diyor.
Altıncı örneğe bakıyorum. Mahir her bir kelimenin harfleriyle kümeler oluşturmaktadır. Mahir'in oluşturduğu bir küme ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Mahir'in oluşturduğu kümenin mana kelimesinin harflerini oluşturduğu küme ile birleşiminde eleman sayısı değişmemektedir. Yani bakın, Mahir'in oluşturduğu kümenin mana kelimesinin harfleriyle oluşturduğu küme ile birleşiminde eleman sayısı değişmemektedir. O zaman bu şu anlama geliyor. Mana kelimesinin harfleri o kümenin elemanı. Anız kelimesinin harflerinin oluşturduğu küme ile birleşiminde eleman sayısı 1 artmaktadır. Şimdi burada şuna dikkat edebiliriz. Yukarıdaki ile değişmiyorsa burada değiştiğine göre demek ki burada fazlalık ya I veya Z geliyor fazlalık olarak. Devam ediyorum. Azan kelimesinin harflerinin oluşturduğu küme ile birleşiminde eleman sayısı değişmemektedir. O zaman yine şu ikisini düşündüğümüzde bakın zaten A ve N kelimeleri buradaydı. Z veya dediğimizde o zaman Z de içinde. Demek ki burada sadece I oluyormuş. Bu gitti. Demek ki farklı olan I'dır. Buna göre Mahir'in oluşturduğu küme hangi kelime ile oluşturulmuş olabilir? Şimdi hangi kelime ile oluşturulmuş olabilir? Daha doğrusu hangi harflerle oluşturulmuş olabilir? Mananın aynısı oluşuyor. Mana burada oluşmuş. Ve Z de buna dahil olmuş. Z de var. I değiştiriyormuş. Kümelerin harfleri oluşturuyor. Birleşimin sayısı 1 arttığına göre I değiştiriyormuş. Mahir'in oluşturduğu küme hangi kelimeyle oluşturmuş olabilir? Manas. Artık ya da zaman. Zaman da olabilir. Buraya baktığımızda değil mi? Muhtemelen şıklarda zaman olabilir yani.